Mesleki bilgileriniz, tecrübelerinizle yaptığınız gezilerde gerçekten proje alanında da çok güzel bilgilendirmeler yapıyorsunuz Sayın Belediye Başkanlarımıza. Örnek olarak bu konuda Sarıcan Belediyesi'nde bir taş şeyi vardı. Bu konuda bir takım açıklamalar yaparsanız.
Evet. Tabii şimdi bizim, bizim e, özellikle ülkemiz doğal, yeraltı doğal kaynakları bakımından çok zengin. Tabii biz bu e, kaynaklarımızın çoğunu bilmiyoruz. Yani Rabbim diyor ki mesela dünyayı bir ayet olarak kabul edeceksiniz. O ayeti öğrenmek istiyorsanız onu okumanız gerekiyor. Bu dünyayı da okumanın bir yolu da dünyanın derinliklerine inmek gerekiyor. Şu anda çok gelişmiş ülkeler dünyanın e, yer küreden, yani arzdan yer kürenin dibine doğru on bin metreye kadar indiler. Ne var ne yok incelediler. Biz sadece şu anda ortalama olarak yüz metre inebildik. Ama bu demek ki bizim de o gelişmiş ülkeler seviyesine ulaşabilmemiz için bizim de on bin metre hedefi yakalamamız gerekiyor. Bu nedenle özellikle bizim seçtiğimiz belediye başkanlarımız, Sarıcan'da da bir örnek vermiş, siz de oradaydınız zaten.
Evet.
Mesela kilitli parke kullanıyorlar. Bu yapılan kilitli parkeler organik değil zaten. Farklı malzemelerin karışımından oluşturulmuş bir beton şeyi. Ama Sarıcan'da, Karakoçan'ımızın hemen hemen her tarafında bazalt kayaçlar var. Bu, bu bazalt kayaçlar kırılarak insan gücüyle de yapılabilir, makine gücüyle de yapılabilir. Ve bunların ömürleri yüz elli yüz yetmiş yıl arasıdır. Üstüne makinede geçsin ne geçerse geçsin. Bunlarla yollarımızı yaptığımız zaman hiçbir sorunumuz kalmaz. Aynı zamanda hepsi doğaldır. Yani bunların çevre açısından da çok büyük faydaları var.
Ağır kış şartlarına da dayanıklıdır.
Hepsi kar şartlarına, her türlü iklim koşullarına karşı dayanıklı olan bir taştır. Yani yanmaya karşı en mukavemetli olan bir taştır zaten. Ee, çok yüksek bir derecede ancak eriyebilirler. Onun için bizim özellikle Karakoçan'ın ve Elazığ'ımızın, Bingöl'ümüzün, Diyarbakır'ımızın, Tunceli'mizin, Malatya'mızın tamamen bu taşları kullanması lazım. Ve özellikle de bir ilçemizin tamamen bu taşlarla yollarını ördüğümüz zaman bu sefer de turist çekmeye başlar. Ne kadar güzel, çok güzel bir de doğal görüntüsü var.
Evet.
E, onun için biz şu anda belediye başkanlarımızın bir kısmıyla bu konuyu görüşüyoruz. Kısmet olursa bunların özel makinaları da var. Makinalarını da getirmeye çalışacağız. E, özellikle Sarıcan'dan başlamak üzere güzel bir çalışma yapacağız.
Güzel bir müjde oldu.
O, o örnek olacak. O örneği de diğer ilçelerimiz gördüğü zaman belki tamamen kaynağını Sarıcan'dan alıp kendi ilçelerine de götürecekler. Hatta Elazığ'ımızın bu kilitli parke çıkmadan önce tamamen bu yolları bizim burada e, bir köyümüz vardı.
Hı hı.
Şu anda ismi aklıma gelmiyor. O Karayazı, Karayazı bölgesinde tamamen bu kilitli parke taşları kırılarak, elle kırılarak, yani bu o dönemlerde en azından iki yüz üç yüz kişiye yakın da iş veriyorlardı.
Hı hı. Evet, evet.
Köylüler ellerine aldıkları çekişlerle onlar, onlar, onları kırıyorlardı ve Elazığ'ımızın iç merkezimizin yolları tamamen bu taşlardan yapılmıştı.
Şimdi devir makine devri, makinayla da. Hı hı.
Ne hikmetse bu taşlar hepsi kaldırıldı. Bunların yerine kilitli parke taşı dediğimiz hiç e, uygun olmayan taşlar bunların yerine konmaya başladı. E, ben inanıyorum, inanıyorum bir müddet sonra bu kullanılan taşlar kaldırılacak.
Elimizdeki doğal maddeleri kullanırsak daha hem ekonomik olarak karlı oluruz hem e, uzun ömürlü olacaktır bu konuda.
Evet, evet, evet. Çok, tabii çok uzun. Mesela şu anda e, özellikle bölgemiz Doğu ve Güneydoğu bölgemiz karlı e, havalarda yollarımızın kapanmasından dolayı ya da yollarımızın buzlanmasından dolayı tuz kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu tuz hem yolun çatlamasına vesile oluyor hem de eridiği zaman sularla beraber karışarak e, yolun sağında ve solundaki bulunan ağaçlara da zarar veriyor.
Evet, o betonu.
Yani çok çabuk kurumasını etki ediyor.
Evet, evet.
İşte şimdi biz onun, onun yerine de bir yine doğadan elde ettiğimiz e, bir iki tane malzeme var. O malzemeleri belirli bir dereceye kadar öğüterek bunu da o buzlanmanın üzerine attığımız zaman buzlanmayı eritiyor ve e, geceleyin de buz tutmasını engelliyor.
Hı hı.
Şu anda o konuda çalışmalarımız var. İnşallah bu konuda başarılı olduğumuz zaman karayollarımızın tüm Türkiye'nin e, çapında böyle bir tuz kullanma olayını da ortadan kaldırmış olacağız. Yani bunun gibi çok güzel benzer projelerimiz var. İnşallah bu projeler, evet, bu projelerimizi hayata geçireceğiz ve e, belediyelerimize bunları anlatacağız.
Birçok projelerimiz var.
Özellikle fen işleri müdürlerine bunları anlatacağız ve bunların kullanılması yollarına gitmeleri için teşvik edeceğiz inşallah.
Sayın Başkanım, iki bin on yılında Elazığ'da büyük bir deprem oldu. Ee, burada bayağı evler yıkıldı, insanlar e, mal kaybı oldu ve malum e, deprem konutlarımız yapıldı. Şu anda vatandaşlarımızın birçoğu bu konularda mağdurlar. E, bu konuda genel bir açıklama getirir misiniz efendim?
Tabii biz bu, bu, bu konuyu özellikle vatandaşlarımız evet, duy- duyarlı olmalarına çok seviniyorum. Ee, Karakoçan'da, Kovancılar'da, Palu'da, e, Baskil'de, Sivrice'de gittiğimiz yerlerde bu konuda duyarlı olan kardeşlerimiz bize bu konuyu anlattılar. Biz bunu e, İlafet'ten dosya halinde bunu istedik. E, bu dosyanın içeriğinde e, nerelere evler yapılmış, nasıl yapılmış, hangi fiyatlarda yapılmış, hangi anlaşmalarla yapılmış, hepsini araştırmalarını yaptık ve şu anda genel merkezimize bir dosya gönderdik. Şu anda dosyamızı da takip ediyoruz. Vatandaşlarımızı, tabii bunun bir de hukuki boyutu var. Yani öyle rastgele bir şey yapamayız. Çünkü bunlar bir anlaşma yapılmış, bu anlaşmalara imzalar atmışlar.
Hı hı.
Özellikle Karakoçan'ımızda yurt dışında çalışan kardeşlerimiz çok olduğu için onların paraları geldiği zaman Ziraat Bankası tarafından el konduğunu söylüyorlar. Çünkü bir kısmı ödeme yapmadılar.
Ee, Sayın Başkan, şimdi bu tür anlaşmalar yapıldığında ben haberci olarak takip ediyordum. Malum yaşlı insanlar geliyor, okuma yazma yok. Çarşaf çarşaf önüne evraklar konuldu. Şurayı imzalayın, şurayı imzalayın. Hiçbiri okumadan imzalandı. E şimdi vatandaşlar bize geliyor, haber e, yapın diyorlar. E, çok yüksek meblağlarla ev fiyatları var.
Ama şunu, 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 şunu öğrenmeliyiz. Yani insanların okuma yazmasının olması önemli değil. Okuma yazması olanlar da imza atıyor. Biz de mesela bazen bankaya gidiyoruz, bize bir önümüze bir evrak koyuyorlar.
Hı hı.
yirmi sayfa bir evrak koyuyorlar. Bir de öyle küçük yazıyorlar ki gözlük taksanız o yazıyı okumuyorsunuz.
Evet, <laughs> yani.
Atıyoruz imzayı. Sonra herhangi bir problem çıktığı zaman mesela o yazı bizim karşımıza büyük olarak çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Yani ama bunu artık idrak etmek lazım. Ben size bir, bir konuda bir örnek vereceğim. Bir beyefendi bize bir senet getirmişti. Ta Osmanlı döneminde kalan bir senet. Kağıdı gördüğüm zaman hayretler içinde kalmıştım. Kağıt yepyeni gibiydi.
Yani inanın o kağıt bir yüz yıl daha kalsa yine bozulmaz. Nasıl bir şeyden yapmışlarsa, evet.
Ham maddesi.
Senette, senette şey Osmanlıca yazılıydı. Şöyle bir yazı vardı. İşte falan şahıs e, harman döneminde falan şahıstan iki ölçek buğday almış. Bu iki ölçeğin buğdayını bu alıcı olan kardeşimiz falan bir dahaki harman döneminde kendi tarlasında elde ettiği buğdayın iki ölçeğini bu beyefendiye geri iade edecek diye yazılıydı.
Hı hı.
Şayet iade etmezse aşağıdaki kefiller bu bedeli ödeyecekler. Şimdi iki ölçek buğdayın bedelini ödeyecek olan kefillere baktım. on sekiz on sekiz kişinin imzası var.
Yani.
Niye on sekiz kişi?
<laughs> Evet.
Yani olabilir ki iki tane kefil olsa, üç tane kefil olsa onlar da ödemeyebilir ama o iki ölçeği on sekize böldüğünüz zaman kimseyi etkilemez.
Evet.
Şimdi bizdeki hazırlanan senetler en adi kağıtlardır. Ayrıca da kefil de bir tanedir. Yani adam gitti bankadan yüz milyar lira para aldı. Sonra ödemedi. O kefil bu yüz milyarı ödemek zorunda kalacak. Ama o yüz milyarı eğer o kefil bir tane değil de on tane olsaydı her birinde on milyar düşerdi.
O zaman mağduriyet
Ödemesi de kolaylaşırdı. Yani bu parayı veren de alan da kefil de hepsi, herkes birbirini aldatmaya çalışıyor. Çünkü o kefil ödeme, o ana parayı ödemeyen kişi, sorumlu olan kişi ödemediği zaman kefil nasıl ödeyecek? Kefilin de parası yok. Ama siz bunu çoğunluğa yaydığınız zaman çok rahat ödenir.
tabii yük, yük hafifler.
Bakın ceddimiz bunu düşünmüş. Bunu düşün. Hem kağıdını çok sağlam yapmış, hem kefilini çok yapmış. Bizde şu anda senet kağıdı en adi bir kağıttır.
Evet.
Şöyle bir hafta dışarıda bıraksanız zaten buruşur ve de kaybolur.
Çürür.
Biz bu konuları önemsemiyoruz. Her imza attığımız şeyi sonuna kadar okumak zorundayız. Şimdi bunlar hukuksal açıdan mahkemeye de başvursalar yapacakları hiçbir şey yok.
Muhakkak. Evet.
Ama biz şu anda onların mağduriyetlerini bildiğimiz için yukarıya da bu mağduriyetlerini bildirdik. Onunla alakalı bir çalışma yapılıyor. Ee, uygun şartlar neyse o şartlar düzeyinde bekliyoruz yani şu anda. Mücadelede veriyoruz.
Çok güzel.
Kardeşlerimizin hepsini bu konuda bilgileri olsun. Tek tek gidip bir şey söylemelerine gerek de yok. Biz hepsini yüküm olarak aldık ve hepsine eğer biri faydalanacaksa hepsinin faydalanması kaydıyla bunu yapacağız. İkincisi, bu binaları yapan müteahhitler bizim insanlarımız.
Tabii.
Yani burada denetlemesini yapan bizim insanlarımız. Bunların kabulünü yapan bizim insanlarımız. Bunları götürüp ev sahiplerine teslim edenler de bizim insanlarımız. O zaman bizim eğer burada bir hata yapılmışsa, yani normal projeye uygun olarak yapılmamışsa tabii ki bunun hukuksal boyutu sorulacak. Ama bizim insanlarımız da hem yapan, yapanın hem alanın hem kontrol edenin biraz da elini vicdanına koyup dürüst olması lazım. Bunun vebali çok büyük yani.
Orası evet çok önemli.
Biz, bu, biz bunu öğrenmediğimiz sürece, bunu uygulamadığımız sürede, bunu hayata geçirmediğimiz sürece mümkünat yok, bu böyle devam eder.
Çok çok önemli. Sayın Başkanım, özellikle bu deprem konutu. Deprem konutu insanın sığınacağı bir yer, çok sağlam olması gerekir. Haberci olarak çektiğim birçok şeylerde baktım birçok eksiklikler var.
E, bu da toplum adına üzücü bir durum.
O şey, mesela Japonya'da da deprem oluyor. Hemen hemen her gün oluyor.
Evet.
Coğrafi konumundan dolayı. Ve Japonya'da anons ederler deprem olduğu zaman.
Evet.
Diyorlar ki e, dışarı çıkmayın.
Bekleyenlerimiz çok, çok zaman aldık. Son olarak mesajınızı, demecinizi alalım Sayın Başkanım.
E, bizim son olarak hem özellikle bu Karakoçanlı kardeşlerim için söylüyorum. Karakoçan'ın gerçekten pozisyonu şu anda çok iyi. Maddi olanaklar bakımından imkanları da var. Tabii bu imkanların bir kısmı, bir kısmı boşa heba edildi. Ve biz hep konutlara yatırdık bu paralarımızı. Çok bir yanlış bir çalışmaydı bu.
Çok önemli.
Keşke sanayi dalında, fabrika bakımından, tesis bakımından güzel şeyler yapmış olsaydık. Avrupa'da şu anda eskisi gibi değil ve bu kardeşlerimizin çoğu tekrar ülkeye dönmek istiyorlar. Keşke ülkeye döndükleri zaman burada tesisleri olsaydı, çocuklara ve bizim diğer çocuklarımız da bu tesislerde çalışmış olsaydı. Ama Karakoçan'ımız için bu geciken bir olay değil. Bunu yeniden gerçekleştirebiliriz. E, tek ricam bu üst düzeyde elit dediğimiz tabakanın, akli selim dediğimiz tabakanın, özellikle ilim erbabı insanlarımızın, teknik elemanlarımızın, teknik kadrolarımızın, bürokrasimizin Elazığ, Elazığ ve Karakoçan için bu konuda daha çok duyarlı olmalarını istiyorum. Ve kaybettiğimiz bir şey yok. Bu mevcut e, yatırımları yapabilecek ekonomik gücümüz de var. Bu gücümüzü doğru yöne kanalize etmemiz gerekiyor. Doğru yerde kullanmamız gerekiyor. Özellikle de gençlerimizle alakalı çok harika çalışmalar yapmamız gerekiyor. Eğitim kadrolarımızın eğitimde çok daha dikkatli olmaları gerekiyor. Yani maaş tabii ki almaları gerekiyor ama bunu göz önüne almamaları gerekiyor. Biz Karakoçan'daki gençliğe ne verebiliriz mücadelesini vermeleri gerekiyor. Karakoçan'da e, yapmış oldukları bu eğitimden dolayı gerçekten Karakoçan gençliğini nereye götürdüğümüzün bir hesabını yapmaları gerekiyor. Karakoçan'daki e, özellikle yatırımcı kesimin biz Karakoçan'a bugüne kadar ne yaptık onun bir hesabını yapmaları gerekiyor. Karakoçan'da madencilik açısından olsun, özellikle sıcak su kaplıcalarımız bakımından olsun, tarım bakımından olsun çok elverişli bir yerdir.
Hayvancılık.
Çok elverişli bir yerdir.
Hı hı.
E, havası bakımından olsun, coğrafi konumu bakımından olsun, suları bakımından olsun.
Nehirlerimiz, e,
Karakoçan'da nerede e, kazarsanız kazın, nerede kuyu vurursanız vurun, hepsi çoğu yüzde doksan artizyen yapıyor. Su sorunu da yok. E, Karakoçan'ın her şeyi var. Şu helva yapanı iyi bir bulmak lazım. O helvayı da yaptırmak lazım.
zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz. Bizi Karakoçanlarla buluşturduğunuz için.